Bugün neler olup bittiğini kesinlikle öğreniyoruz. Tabii oyunun sonunda söylerlerse, çünkü adı asla bitmeyen kabuslar olduğu için. Şu ablanın kim olduğunu bir anlamam lazım artık. Çünkü sinirlerimi bozmaya başladı. Sen nesin lan? Kimsin böyle? Gitmiyorum. Gel seni katledeceğim. Benim canımı sıktın. Gel buraya. Arkanda öylece duruyorum ve hiç rahatsız olmuyor musun? Ben bile rahatsız oldum orada durmaktan. Neyse gidelim oradan. Şimdi yavaş yavaş olayları ayıkıyor gibiyiz. Tabii bir daha uyanıp bütün her şey yalana dönüşmezse. Biz bir ruh hastasıyız, evet. Kesinlikle bir ruh hastasıyız. Ve bence etrafta hiç böyle bir şeyler yok. Ve hayır, Tanrı bizi terk etmedi. Sadece sen ruh hastasın. Ne? İyi de sen hiç karşıya geçmiyorsun ki. Nasıl geçeceğim seni? Lütfen dalma. Ah fuck. Lan artık burada uyanıyorum. Ne oluyor? Uyandım ve hiçbir şey söylemeyecek misin yani? Oğlum burada çok acayip şeyler oluyor var ya. Ah. Mum. Mumu alabiliyor muyum oradan? Bir dakika, yerde camlar var. Şu odaya tekrar gidebiliyor muyum? Evet, tamam. Ne yapacağımı biliyorum. Canavarı üstüme çekeceğim. Çünkü yolumun üzerinden hiç çekilmiyor. Aa, kaç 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 kaç. Yakalayamaz ki. Neredesin lan şu an? Değişti mi pozisyonun? Nasıl geçeceğim lan bunu? Aa, kaç! Peki bir şey diyeceğim. O sadece ses duyabiliyorsa son sesi duyduğu yere gidecek. Beni kovalamayacak yani. Şunu şöyle yapsam. Oraya gittim al. Evet. Bir dakika, çok hızlı yürüyorsun. Bir saniye. Hah, tamam. Big Brain sorunu çözdü. Sıkıntı yok. Her türlü bulmaca, korku işleri, her türlü her şey yapılır. Ve o doktor abla etrafında böyle bir kaos dönerken orada oturuyorsa bence asıl ruh hastası oradaki doktor. Kim ne derse desin. Ay ay. Pardon. Bilmiyordum orada cam olduğunu. Aşağısı çok karanlık. Neden bilmiyorum. Işık o taraflara gitmiyor herhalde. Exit mi? Oo, galiba rüyamın dışına falan mı çıkamıyorum? Öyle bir şey mi? Ah, ah, düş. Düş bakayım. Oo! Bir dakika, orada bir oda daha vardı. Keşke ona baksaydım. Neyse, hiç de merak etmiyordum zaten. Büyük ihtimal canavarın teki beni kovalayacaktı. Küçük halim oldum. Küçükken de deliymişim herhalde. Ya da artık zaman kavramını bıraktık. Bilmiyorum. Galiba bu oyunu bir hikaye varmışçasına oynamamam lazım. Sürekli bir adam kabus görüyor ve etraftaki olayları çözmeye çalışıyor. Çünkü hani ne bileyim, herhangi bir şey olsa bize şimdiye kadar birazcık da olsa çaktırırlardı diye düşünüyorum. Yine birinin kafası kesilecek mi? Evet.
Bunu niye izledim ki ben? Aa bir dakika, bu herif yeni. Sen kimsin? Tam bir manyak evi. Şuna bak. Her şeye alışacağım ama şu evdeki tablolara asla alışamayacağım. Beni kovalayan canavar bebeğe bile alışmıştım oysa ki. Ah yine sen. Ih. Git bakma bana öyle, hayır. Şuna bak. Asıl sanat eseri budur. Of, ne oluyor? Blade mi giriyor mekana, ne oluyor? Her kim yaptıysa sesler müthiş. Ve şu ablanın çok büyük sorunları var. Neden abla olduğunu düşündüysem artık. Çok böyle kadın bir hayalet gibi duruyor. Ay şuna bak abi, bebekler ben kadar neredeyse. Uf, çok yeni sesler katılıyor sürekli ve ben her yeni bir şey duyduğumda bir şey oluyor zannediyorum. Ve hiçbir şey olmuyor. Aa. Yanında tavşan oyuncağını taşıyorsan büyük ihtimal karanlıktan korkuyorsundur. Niye buraya gidiyoruz? Oh! Vallahi biri geçti. Yemin ederim biri geçti. Kim o lan? Baba. En son süt alıp gelecektin. Döndün mü? Bak bak nasıl kikir diyorlar oradan ya. Benimle dalga geçen bir grup cin kabilesi. <gasps> Duvarlardaki detayları yeni fark ettim abi. Bir sürü kafatası var. Bu daha önce var mıydı? Ben görmedim. Bir şey mi kaçacağız? Git be. Ah! Kıyma mekanına geldik. Süper. Ama neden her şey tamamıyla aynı? Orasını çözemiyorum işte. Çözemediğim bir tane şey var. Şunu açıklığa kavuşturursalar çok mutlu olacağım. Ama açıklamasalar bile o kadar keyif alıyorum şurada gezmekten. Daha önce gölgelerim yoktu. Yeni mi aklına geldi gölge olması? Hey. Aile fotoğrafımız. Evet. Oğlum şuna her baktığımda ruhumdan bir parça eksiliyor. Aa, deli koltuğu. Of, şuna yatsam var ya bütün çocukluk travmalarımın hepsini anlatırım gibi hissediyorum. Evet, her şey yolunda. O tablodaki bebeğe ne olmuş? Bir dakika, bu banyoda hiçbir şey yok. Şu tabloya bakmak istiyorum. Bebek ağlıyor muydu orada hep? Yoksa o bir bebek bile olmayabilir, pek bilmiyorum. Dolabımdan Mike Wazowski çıkmasını falan çok isterdim şu an ama büyük ihtimal canavar bebeğe talim olacağız. Ne? Geldiğim yere geri mi döndüm lan şu an? Wake up, uyanıyorum. Nereden? Ay! Ay kaç! Hayır! Karanlık olmaz. Pardon.
Finally, you're awake. You gotta check out what I found. Follow me.
Hayır, öleceksin büyük ihtimal, yapma. Seni takip edeceğim. <laughs> Ama intihar etmeyeceğine söz verirsen. Ya da seni öldürmeyeceğime ben söz verirsem. Bilmiyorum. Kardeşimizin de bayağı kondisyonu iyiymiş ya. Ben iki shift'e basıp yoruluyorum burada. Ne? Ne o, nereye geldik oğlum? Hiçbir yere vardık. Evet, geri döneceğiz. Ah.
Şunu surat sandım yemin ederim bak. Her şeyi surat sanayım diye yapmışlar zaten. Şuna bak. Ağaç pençelerini hareket ettiriyor resmen. Hey kardeş. Kardeş. Neredesin? Birazcık ürkütüyorsun beni. Nereye gidiyorum?
Hurry!
Ay tamam çabuk geliyorum. Seni her gördüğümde niye korkuyorsam çok normal bir kızsın aslında. Ama benim seninle olan sorunum yapacaklarında.
What's taking so long?
Hiç biraz beni ürkütüyorsun o yüzden. Bir de ormanda karanlıkta yürüyoruz ya. Neyse ki inci sözlük burada tamam. Yolları ayırmışlar bir de doğru yolu bulamıyorum ki. Bak şimdi o bir göz yemin ederim az önce uyandı. Bak. Hey. Sana bir şey diyeceğim. Rüyamdayız şu an.
Hurry up!
Burada ne var ya? Yukarı çıkabiliyor muyum? Yok, perspektifim yok oluyor ki sürekli. Karanlıkları yol zannediyorum. Splinter Usta. Kardeşimiz çok büyük bir psikopat. Büyük ihtimal biz de bunun dramasını yaşıyoruz. Gak gak evet. Uf, her yer baykuş falan doldu. Kim o karanlıkta bakan gözler? Adamsanız gelin bak, elimde bir tavşan var ve kullanmaktan çekinmem.
You gotta check this out!
Yeter be. Nereye kadar koşturacaksın beni? Çok yoruldum. Bu gülüşten anladığım tek bir şey varsa burada av olan benim. Şuna bak, sürekli bir şeyler sadece vahşice öldürülmüş o kadar. Yenmemiş bile.
You can't catch me!
<laughs> Bekle de gör. <laughs> Aha dur lan, yakalıyorum hakikaten. Oo, mezarlığa. Kendi mezarlığına mı gideceğiz şimdi? Öyle bir şey mi var? Neydi kardeşimizin adı?
Let's go!
Tamam hadi gidelim.
Tommy, you gotta run!
Bir dakika, onu dersen kaçarım bak. Beloved sister. Bir dakika, senin mezarın hala buradaysa sen nesin lan? Şimdi yukarıdan mı aşağıdan mı? Arkadaşlar bunları yorumlara yazarsınız öyle. Yukarıdan gidiyorum. Sakura Tokito. Bunlar kesin oyunun yapımcıları falan bak söyleyeyim. Aha. Mezarlığa geldik. Ama gelmek istediğim mezarlık değil burası. Geri gel.
You gotta check this out!
Tamam bakacağım ona. Merak etme. Ölü hayvanları diyorsan onları gördüm çoktan. Uf, avları gittikçe büyüyor bu arada. Ben de bir tadına bakabilir miyim? <laughs> Belki de canilik serüvenim böyle başlamıştır, bilemem. Burası neresi? Evet. Doğru yoldan mı gidiyorum hiç bilmiyorum. Yollar o kadar çok ayrıldı ki büyük ihtimal geri dönmem gerekecek. Au, ne oluyor? Lan gözler kırmızı oldu. Sen birazdan saldıracaksın ve tavşanı ağzına vuracağım. Biliyordum desem inanır mısın? Kim bıçakladı seni ablacığım?
Çok vahşet. Fazla vahşet. Bence olay ne biliyor musun? Biz hakikaten kız kardeşimizi falan öldürdük. Ve bunun acısıyla yaşayamıyoruz. O yüzden sürekli bir intihar eğilimimiz var. Çabuk kaç. Çabuk kaç. Oğlum morgdan falan herifler uyanmaya başladı. Çok kötü şeyler oluyor. Aa, neyse ki tablolar birazcık düzelmiş. Manzaralar güzeldir. Sakinleştirir. Ve benim şu an en çok ihtiyacım olan şey bu. Abla burada değilsin galiba. Çok burada durmak istemiyorum. Karanlığa düşme keyfi, evet. Sadece mallık yaptığım için bir başa sardı. Umarım hikayeyle alakalıdır. Çünkü kendimi çok kötü hissedeceğim. İnanamıyorum ya. Az önce karanlığa hiç sorgu sual olmadan girdim. Bugün biraz cesur günümdeyim galiba. B koğuşundayız. Ne bunlar böyle? İlaçlar mı? O şırınganı bana girmesini istemem. Ben beni kovalıyorum. Geliyor musun lan? Aa vallahi geliyor. Lütfen şu an yorulma. Şu an yorulmak için hiç iyi bir zaman değil. Ay buradan da geliyor, kaç. Kaç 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 kaç. Exit. Exit sağda olması lazım. Sürekli sağa doğru gidersem varım. Aha gene karanlık lan. Gireyim mi? Üstünden falan geçebiliyor muyum? Ne artık banyoda falan uyanmaya başladım. Ne oluyor? Ulan hakikaten sonunda ne çıkacağız çok merak ettim ve beni kovalıyorsun. Evet. Yorulma. Bir dakika, bu bir hataydı galiba. Biraz staminamı saklamam lazım bunun için, bir saniye. Ses duyduğum anda koşmaya başlayacağım. Ay evet evet. Ay, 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 kaçamayacağım vallahi. Nasıl yapacağım abi bunu? Benden çok daha hızlı kaçamıyorum ki. Çabuk çık. Vallahi girdim, yemin ederim girdim, kaç. Sağdan, sağdan kaçacağım. Hayır. Hayır yorulma. Uf. Nasıl deneyler dönüyor burada? B morgundayız şu an. Ama bunlar hiç morg gibi durmuyor. Ay, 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 hayır, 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 hayır. Yakalayamadı salak. <laughs> Çok fazla kapı olmaya başladı ve ben nereye gideceğim bilmiyorum. Exam room mu? Neyi sınav edeceksiniz? Ha, exam tamam. Muayene. Muayene. Ya sen de be git be artık be. Oda 1. Bizim ilk odamız burası. İlk uyandığımız yer. Wake up. Tamam. Uyanık geliyorum hemen. Aha yine karanlık. Atla bakayım oraya, ne oluyor?
Bu neyi çalıştırıyor acaba? Şunu çalıştırabilir miyim? Hayır, çalışmıyor. Hayır. Uf, asıl morga geldik. Kimsin sen? Bir şey çıkmasını gerçekten çok bekliyordum. Uf, buradan girebiliyor muyum peki? Şuradan birine yatsam da bu hikayeyi bitirsem. <laughs> Bu ara odalar nedir? Neler var burada? Büyük ihtimal hiçbir şey, evet. Sadece şov. Ay gene arkamdan geliyorsun lan. Yemin ederim duydum bak. Bak. Manyak herif, beni niye öldürmeye çalışıyorsun? Ben senim. Güçlerimizi birleştirip şu psikopatlıktan kurtulsak daha güzel olur bence. Ay git be. Kaç tane bu baltalılardan var acaba? Hepsi toplaşmış beni arıyorlar mekanda. Ve iyi ki kapıları açamıyorlar. Çünkü kapıları açmaya başlayınca o zaman Alt F4'ü çekeceğim. Abi çukurda hadi. Oley. Bir dakika, anlaşmamızda bu yoktu. Karanlık istemiyorum. O herifin geldiğini sadece duyabileceğim artık. Bu çok daha korkunç. Ay vallahi bak duydum, gördün mü? Ve hani gerçek karanlıktaki gibi çok küçük pikseller görebiliyorsun sadece onunla ilgili. Neresi burası? Perdenin arkasında mısın lan? Oğlum bak, açınca üstüme jumpscare yaparsan seninle birlikte bu mekanı ateşe vermek zorunda kalırım. Hayır, yetişemezsin ki. İnşallah. Ben seni hayatta tutmak için elimden gelen her şeyi yapıyorum. Tamam mı? Ama senin de birazcık efor göstermene ihtiyacım var. Ay vallahi geliyor, yine geliyor bak. Yoksa intihar mı geliyor? Geldi mi?
Wake up.
<gasps>
Thomas, please wake up. Oh God, please. Thomas, you're awake.
Bana bunun gerçek olduğunu kimse inandıramaz. Evet, oyunun yapımcıları, mezardakiler. Bayıldım. Muhteşem bir oyundu. Ve bir bölüm öncesinde söylemiştim intihara meyilli bir herif olduğumuzu ve her şeyin kafamızda döndüğünü. Ve o gerilimi o kadar iyi verdi ki bana, çok basit mekanikleri olmasına rağmen beni çok eğlendirdi. Umarım seni de eğlendirmiştir. Bir dahaki böyle manyak saçma indie oyun serimizde görüşene